Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda Belediye 15'te yapamadığımız o kraliçe yürüyüşü tazı balonu en azından belediye binası 11'de yapalım dedim. O yüzden <laughs> bugün belediye binası 11'den kraliçe yürüyüşü tazı balon yapacağım. Ordu bu şekilde, şöyle göstereyim. Belediye 11'de kuşatma açık değil. O yüzden klan kalesini alabiliyorsunuz. O konuda da Supercell desteğe şikayette bulunmak istiyorum. Adalet istiyorum buradan kendilerinden. Belediye 11'de alev atıcıya kadar max level alabiliyorsunuz klan kalesine ve bu da belediye 11'i çok fazla kolay yapıyor. Ben buradan Supercell'e sesleniyorum. Biz çekiyorsak belediye 11'ler de çeksin lütfen. O yüzden belediye binası 11'den kuşatmaları kaldırın. Belediye 11'ler buna <laughs> pek sevinmeyebilir ama lütfen Supercell lütfen. Ne kadar beni dinlersiniz bilmiyorum ama şimdi ben normalde klan kalesine başkent altınıyla kaleyi dolduruveriyorum. Ondan sonra saldırıya geçiyorum. Şimdi klanım yoktu. Rastgele bir klana girdim. Rastgele klanda şu şekilde bir 10A klanı görüyorsunuz zaten. Buraya girdim. Burada konuşurken arkadaşım biri neredeyse <laughs> akraba çıkıyordu benimle. Nasıl denk geldiyse. Yaşadığım ilçenin bir komşu ilçesinde yaşıyormuş. O kadar yakınlaştık yani. Klana girdiğimde de şöyle bir şey vardı. Fearless mücadele atmış. Oraya yazmış ki yenecek var mı lan demiş. <laughs> Ben bunu gördükten sonra durur muyum? Durmam. Orduya hazırlıyordum zaten. Klana yeni girmiştim. Orada orduya hazırlıyordum. Ondan sonra da <laughs> ben gidip üçledim. Sonra varmış yazdı üzülerekten. <laughs> Böyle bir güzel bir an yaşadık. Üçledikten sonra tabii ki durmadım. Direkt kanalın reklamını yaptım. Oradan da artık abone oldular mı olmadılar mı bilmiyorum. Eğer siz de abone değilseniz ve kanala gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve videoda hoşunuza giderse like atabilirsiniz dedikten sonra başlıyoruz saldırıya. Şimdi ben intikamda oyunun sesini ayarlamaya çalışıyordum. Benimkinin üstüne geçiyor mu geçmiyor diye bakmak için. Şöyle bir tanesine basmıştım. Ayu'ydu galiba. Ayu'nun köyü hem belediye 11 hem de çok güzel ganimet vardı. O yüzden hem de antik düzen olduğu için buna saldırayım dedim. Şuradaki boşluktan yararlanmayacağım. Orduda en çok dikkat etmemiz gereken şeyin ben sadece bizim kraliçe ile rakibin kraliçesini almak olduğunu düşünüyorum. Çünkü rakibin kraliçeyi indirecek başka hiçbir şey yok. Klan kalesine ejder binici aldım. Kaya balonuyla çok daha etkili oluyor. Şimdi kraliçeyi rakibin kraliçesine götürteceğim. Oradan büyük ihtimalle cehennem kulesine gidecek. Gitmezse de ona göre bir şeyler yapacağım. Ve başlayalım şuradan. Şöyle kraliçeyi yolladım. Bir tane tuzaklar için balonu yollayıp hemen şifacıları atıyorsunuz. Geliyoruz, öfkeye hazır ediyoruz. Kraliçeye yaklaşacak şimdi. Menziline girecek ve öfke. Burada birazcık beklememiz lazım. Kraliçe sağa gelir mi? Sondajı alacak. Sonra altın deposunu alır diye düşünüyorum. Sonra kraliçenin altarına gidecek. O zaman bebek ejderle şurayı temizleyelim. Şuradan da duvarı kıralım.
Patlatıcı vurduğu için kraliçenin canı birazcık sıkıntıya giriyor. O yüzden bir öfke daha. Zeppelin kullanmaya hiç gerek yok. Zeppelin'i genelde üst belediye binalarında belediye binasının savunma silahı çıktığı için belediye almak için kullanıyorlar Zeppelin'i. O yüzden belediye 11 için buna hiç gerek yok. Çünkü belediyede silah yok. Onu bir şekilde alırız. Şuradan bir kırıcı daha. Bir de balon. Barbar Kralı buraya götürelim. O bölmeyi de o temizlesin. Kraliçe çoklu cehenneme alacak. Öfkeyi bekletiyorum. Canı böyle çok fazla hasar yiyecek şekilde olduğunda öfkeye atıyorum. Şu an yolladım. Şimdi çoklu cehenneme gitmesi için şu binaları kapatmam lazım. Bir tane de buz atalım. Evet, güzel. Yukarı taraftan şimdi kraliçe temizlik yapacağı için aşağıdan da tazı balona başlayabiliriz. Hatta şu kaya balonunu bırakalım. Kaya balonu şu binaları bir güzel temizleyecek. Kraliçe yukarıdan gidecek. Önlerinden de tazı balonla başlayacağız. Yani ordunun canını böyle verimli bir şekilde kullanmak lazım. Mesela kraliçenin önünden tazı balonu niye başlamadım? Kraliçe hem bir dakika şuradan orduya başlamamız lazım. Kaya balon açıldı. Tazıyı da yolladım. Dal kavuklar. Şuraya bir tane hız atabiliriz. Birkaç balon desteği. Belediye binası kalsın. O en son temizlenir. Zaten süre de yetiyor. Şurada koruyucu da bastım. Bir de öfke attık mı tamamdır bu iş. Daha kraliçenin yeteneği de duruyor. Ben ne demiştim? Şunu diyordum. Kraliçenin orada yeteneği duruyor. Canı var. Önünde fazla hasar yemeyeceği savunmalar var. Yani yaşayacağı belli bir şey. O yüzden gidip tazı balonun önünden başlatmak yerine aşağıdan başlattım ki kraliçenin canı, yeteneği bir işe yarasın. Elimizdeki öfkeler vesaire bir işe yarasın. O yüzden alttan tazı balona başladım. Sadece savaş esnasında düşünmenizle alakalı bir durum. Evet, 3'ü aldık. Bu kadar basit. Buz da arttı. Ejder birincisi de çok iş yapıyor bu arada. Klan Kalesi'ni tavsiye ederim. Geçelim diğer saldırıya. Saldırıya geçmeden önce Klan Kalesi'ni doldururken aklıma geldi de. Şimdi ben birazcık eğlencesi zevki olsun diye kaya balonu alıyorum. Siz buradan alev atıcı alırsanız ordu çok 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 daha kolaylaşır. Yani buradan gidip alev atıcı seçerseniz çok daha lehinize geçer. Ama kaya balonu da gerçekten bayağı güçlü. Ama alev atıcının yanında biraz daha sönük kalabilir. Çünkü alev atıcı uzaktan çok daha fazla savunma binası temizleyebiliyor. Evet, bunu söylemek istemiştim <laughs> sadece. Başka ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim. Hero'ların seviyesi. Hero'ların seviyesinde özellikle kraliçe en az bak en az bir 40 level olması lazım. Güzel bir yürüyüş yapabilmesi için. 45 olursa çok daha iyi olur. Zaten 49 ile 45 arasında çok bir fark yok. 49 gayet iyi iş yaptı az önce gördünüz. Yani 40 levelden aşağısı kurtarmayabilir. Onu söyleyeyim. Barbar Kral da yine 40 level üstü olsa iyi olur. Yani belediye 10'dan birazcık yukarıda olsun hero'ların seviyesi. Diğer türlü hani 3 atamazsanız niye 3 atamıyorum diye soracak olursanız sebebi budur yani. Ama illa hero'larım düşük ben nasıl 3 atacağım derseniz de süper büyücülü tazı balon kullanabilirsiniz. Onunla alakalı videoda oynatma listelerinde vardı diye hatırlıyorum. Oradan gidip bir göz atabilirsiniz. Yine koruyucu da bir 10-15 arası olsa iyi olur. Minimum tabii bunlar. Bir de klanın reklamını da yapalım. Şöyle madem misafiriz, misafirliğimizi bilelim. Klan etiketi bu şekilde, katılmak isteyen olursa buradan katılabilirsiniz. Evet, şimdi klan kalesini doldurup şuradan dişimize göre bir köy bulup geliyoruz. <laughs> Tabii bu kadar da dişimize göre değil. <laughs> Bu dişimizin kemiğine göre sağlam bir köy yani. Geç, geç. Ben iyi bir köy bulup geliyorum. Evet, bir tane buldum. Belediye 11. Burada ne yapabiliriz? Rakibin kraliçeye baktım. Oraya nasıl gidebiliriz? Klan kalesi de orada. Şimdi tekli cehennem var orada. Tekli cehennem birazcık bizi oyalar. Ama belediye binasından girersem, yani oradaki duvarları 1, 2, 3 tane şekilde ayarlarsam, hatta şu şekilde göstereyim. Kraliçe belediyeden girecek. Soldaki bölmeden Barbar Kralı yollamalıyım ki o bölmeyi temizlesin. Kraliçe dümdüz ileri gitsin. Evet, başlıyorum. Başlasam mı? Hava savunmasından korktum şu an. Neyse başlayalım. Şuraya bir tane büyücü atalım. Havan gördü ama olsun. Şifacıyı biraz sollatmak için bekletiyorum. Şu an kraliçe birazcık hasar alabilir bu noktada. Şöyle şifacıyı buradan. Şurayı da bebek ejderle temizleyelim. Barbar Kral içeri girecek dedik. Bir tane balon yine tuzak için. Duvar kırıcıyı okçu kulesinin olduğu taraftan kıracağım ki kraliçe yakından girmesin. Yakından girerse hava savunmasının menziline girer. O yüzden yine burada da bekliyorum. Şimdi atabilirim. Buraya da Barbar Kral'ı yolladık. Kraliçe oraya gelmesin. Barbar Kral içeriye girsin. Gayet temiz. Gayet istediğim gibi gidiyor şu an. Savaşın başında gösterdiğim gibi muhtemelen o savaşın başındaki anlattığım kısmı böyle yakınlaştırıp uzaklaştırmıyorum ya. Büyük ihtimal resimlerle göstereceğim. Şimdi bir kırıcı daha yolladık. Barbar Kral o hava savunmasını alacak. Şu topa iki tane balon atalım. O da temizlensin. Rakibin kraliçesi için buzumu aldım elime. Ona da ihtiyaç olmadı zaten. Öfkeyle birlikte çok rahat temizliğini yaptı. Şimdi tekli cehenneme hedef olacak kraliçe bu noktada. Bir de bu hava savunması vurmaya başladı. Kaya balonunu yolladım. Burada kraliçeye öfke atacaktım. Gerek duymadım. Balonlara başladım. Şu yukarıdaki ama tazıyı atmam lazım. Tazıyı bilerek atmadım diyecektim de. Rakibin cehennem bizim kraliçeye tutundu. Bizim kraliçeye bir öfke atalım. Onun oradan yaşaması lazım. Şu an konuşamadım. Her şey bir anda ilerlemeye başladı. Bir tane buz attım tekli cehenneme. Şuraya bir öfke attım. Şuraya birkaç balon attım. Şuraya büyücü attım. <laughs> Evet. Yine basit bir şekilde hiç panik olduğuma vesaire bağırdığıma çağırdığıma bakmanıza gerek yok. Gayet oluruna uygun, adabına uygun bir şekilde 3 yıldızı yine almış bulunmaktayız. Bu sefer de 3 adet büyü arttırmış bulunmaktayız. Evet, bakalım sonraki savaşta rekorumuzu egale edebilecek miyiz? Göreceğiz, bakacağız, edeceğiz. <laughs> Ne kadar zevkli ya belediye 11, belediye 15'in yanında. <laughs> Ulan var ya.
Dünkü videoyu izleyenler biliyordur. Orada belediye binasını almaya çalışayım diye uğraşıyordum 2 saat. Onu da alamadım. Süreden falan kalmıştım. Tek tek almıştım. Çok güzel temizlik yapmama rağmen. Yine o videoyu da izlemek istiyorsanız dünkü videoyu kontrol edebilirsiniz. Bugün çok fazla reklam yaptım. Kanaldaki videoları bilmem neleri. Kusura bakmayın. Kusura bakmamanın yanında bir de like atabilirsiniz <laughs> videoyu beğendiyseniz. Evet, butondu. Başka reklam yapmayacağım. Belki videonun sonunda yine hatırlatma yapabilirim. Bu kadar. Geçelim diğer saldırıya. Alev atıcıyı övdün. Madem niye kullanmadın diye soranlar olmasın diye bu sefer de alev atıcı kullanacağız. Aynı zamanda büyü rekorunu kırmaya çalışacağımız için o yüzden <laughs> alev atıcını aldım. Kraliçe nerede? Alt tarafta. Yine nereden gireceğiz? Alttan gireceğiz. O zaman alev atıcıyı şu soldan bırakabiliriz. Tesla Mesla için bir tane balon yolladım. O yukarıdaki köşeyi alev atıcı temizleyecek. Şuradan biz de kraliçeyle girelim. Aslında kraliçeyle sağdan girmem doğru olurdu. Burada yanlış yaptım. Neden yanlış yaptım? Çünkü kraliçe içeriye girdiğinde burada koruyucudan boşu boşuna hasar yiyecek. Koruyucu sağ tarafta boşu boşuna hasar verecek kraliçeye. Şu an verecek büyük ihtimal. Gerçi bu ne lan? Bu ne lan? Isırıyor bu sadece. <laughs> Bizim kaç level? Bizim 60 level koruyucu bir vurdum kraliçede can kalmıyor. Bu ne yapıyor? Bunun verdiği hasardan kim korkar? Bu ne? Bu vursun. Öpüyor bu resmen sadece. O kadarlık olur. Rakibin kraliçeye yaklaşacağımız için öfkeyi elime aldım ve yolladım. Balonu yollayalım bir tane de tuzak için. Şu büyücü kulesini de bebek ejderle temizlemek istiyorum. Havanı ben oyalayabilir miyim elimdeki okçu büyücüyle? Çift top düşsün bakalım. Gerçi çift top düşünce zaten bayağı bir oradan hasar verecek. Tamam. Şimdi oradan nereye gidelim? Rakibin kraliçe ne yap? Rakibin kraliçe diyorum. Rakibin kraliçe mefta oldu. Bizim kraliçe nereye gidecek diyecektim. Sağa gelecek gibi. Gerçi X'e vurabilir oradan. Soldaki X'e. Bakın öfkeyi hiç acele ettirmiyorum. Ne oldu? Kâra geçtim bak. Bir anda X'lerinden kurtuldu. Şuradan yollayabilirim. Orada alev atıcı X'in menziline girecek. O yüzden Barbar Kral Okçu Kulesi'ne yolladım. Okçu Kulesi düştü. Okçu Kulesi niye düştün? Okçu Kulesi düşmesi iyi olurdu. Neyse, Ejder birincisi temizler orayı. Rakibin teklisi tuttu. Şöyle bir tane buz. Şu an dalga geçiyorum aslında. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama hala orduya başlamadım. Başlamam lazım aslında. Büyü arttırmaktan vazgeçtim. Ordu arttırmaya <laughs> onu da yapamayacağız gerçi de. Kraliçe şimdi orada birazcık zorlanabilir. O yüzden ön taraftan orduya başlıyorum. Bir tane tazı, dal kavuk, şuraya bir tane öfke, koruyucunun yetenek. Tazıyı bu şekilde koruyucu korursanız çok daha faydası olur. Yine onu da söylemiş olalım.
Yani başka belediye binalarında bu kadar rahat sohbet edip, muhabbet edip, konuşup, dalga geçip 3 atmak çok zor ama belediye 11'de max kuşatma veriyor. Max kuşatma mı olur? Buradan tekrar Supercell'den şikayetçiyim. Görüyorsunuz bakın. Bütün olay ortada. Bu olaya bir el atın. Bu kadar da olmaz. <laughs> Bu kadar da olmaz. Supercell'den davacıyım. <laughs> Röportaj adam gibi Supercell'den davacıyım. 3 tane saldırı attık. 3 tane saldırı yeterli midir? Yeterlidir diye düşünüyorum ben ya. Zaten mantık basit. Kraliçeyi alıyorsunuz. Sonrası birazcık düşünmenize bağlı bir şey. Bu. Kraliçeyle rakibin kraliçeye odaklanacaksınız. Zaten alev atıcıyı da kullanırsanız hiçbir şey de yapmanıza gerek yok. Bu şekilde bir saldırı. Ordunun linkini yine açıklamalar kısmında bırakırım. Belediye 11'ler kopyalamak isterse oradan alabilirler. Ve tekrardan bir hatırlatma yapmak gerekirse video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Güle güle.